Herkese merhaba. iki bin on yedi makyajlı Ford Kuga için Safranbolu'ya geldik. Sizler için, e, epeyce yol yaptık. Şimdi size ufak detaylardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle tabii dış tasarımı. Dış tasarımda öncelikle yeni bir far grubu var. Yeni bir ızgara grubu var. Kaput biraz değişik. Tabii bunlar olunca, e, bayağı bir Amerikanvari erkeksi bir, e, dizayna sahip olmuş yeni Kuga. on dokuz jantlar var. iki yüz otuz beş kırk beş on dokuz ebatlarında. Bu S T-Line donanımı. Arka stop grubunda bir değişiklik var ve arka bagaj tasarımı da değişik. Arka bagaj tasarımı da yenilendi. Çift egzoz çıkışı geldi. Dış mekandaki yenilikler bunlarla sınırlı. Ama, e, Amerikanvari erkeksi bir S U V yapısı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi içine geçelim. İçindeki yeniliklerden bahsedelim. Evet, yola çıkabiliriz. Şöyle biraz tepelik bir yere çıktım ama şuradan inelim bakalım. İnebilecek mi? İner iner. Depo full olunca çalkantı sesi geliyor böyle azıcık. Biraz çamurlarımızı atalım. Yeni Kuga ile beraberiz. Yaklaşık dün ve bugün olmak üzere iki yüz kilometre kadar yol yaptık. Belki daha fazla. Aslında bayağı tanıma fırsatı bulduk diyebilirim. İç mekan olarak çok büyük büyük farklar yok yeni Kuga'da. sekiz inçlik Sync üç multimedya sistemi var. Bu multimedya sisteminde sesli komutlar biraz geliştirilmiş. Arayüz biraz geliştirilmiş. Arayüzü ben çok böyle çok sevemedim ya renklerini. Ama net, ekran güzel. Ses sistemi de güzel. İç mekanda direksiyon hemen oturduğunuzda dikkat çekiyor. Bu hep ben Ford Focus'ta da diyorum şey böyle eskiden anneannelerinizin, babaannelerinizin şeyi olur ya böyle iğne batırdığı ufak bileği de takılır onlar eskilerde. O yumuş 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 bir direksiyonu var. Derisi de güzel. Hoşuna gidiyor insanın. Elle böyle sık onu.
Güzel yani. İç mekanda dediğim gibi göze batan bir şey bence vites topuzu. Çünkü artı eksi de yapamıyorsunuz vites topuzunda. Bayağı büyük göze çarpıyor. Yani minik, hoş, minimalist bir, e, zarif bir vites topuzuyla aslında daha güzel olabilirmiş şu orta konsol. Klima kumandaları net kullanılıyor. İşte park asistanı var. Ee, onun haricinde burada işte start stop düğmeleri var. Bunlar iyi çalışıyor ve elinizin altında. Onda bir sıkıntı, problem yok. Sadece şu vites topuzu bence daha ufak, daha böyle zarif bir şey olmalıydı. Eski Megane'ların vites topuzuna benziyor. Megane ikilerin var ya, o kocaman otomatiklerin. İki adet bardaklığı ve telefonun da sığabileceği bir güzel göz var. Hemen ardında da kol dayaması var. Kol dayamada da iki amper verebilen, bu önemli çünkü genelde yarım amper ya da bir amper oluyor. iki amper verebilen U S B çıkışları var. E, telefonunuzu biraz daha, bir çıt daha hızlı e, şarj edebiliyorsunuz. Onun haricinde kol dayaması da derin, kullanışlı bir kol dayaması var. İç mekanda eklemek istediğim bir detay da koltuklar. Oldukça ergonomik. Bel destek ayarı o kadar güzel ki tam böyle bel boşluğumu doldurdu. Süngerleri rahat ama kavruyor da. Koltuklar çok rahat. Bu da tabii uzun yol konforuna da etkisi büyük. Kapı içleri iki tane su var şu anda. İki tane de defter var. Kapı içleri de gayet kullanışlı. İç mekanda da bir bagajı anlatmazsak olmaz. E, radarlı bir bagajı var. Sensörlü bir bagajı var. Ayağınızı uzatınca açılabiliyor. Onun haricinde normal haldeyken dört yüz altı litre. Arka koltuklar yattığı zaman da bin altı yüz üç litre oluyor. Oldukça geniş. Düz de bir zemin elde ediyorsunuz. Eşya meşya taşırken oldukça rahat edersiniz. Malzeme olarak bana biraz karanlık geliyor içi Ford Kuga'nın. Yani şimdi Tiguan'ı düşünüyorum, diğer rakipleri üç bin sekizi falan düşünüyorum. Onlar daha renkli ki hani Tiguan bile çok renkli değil. üç bin sekiz ile burada tabii kıyasladım. Biraz daha renklilik ve hani bir kadın bindiğinde çok karanlık bulunabilir. Ben de karanlık buluyorum şu anda otomobilin içine. Onun için biraz daha böyle bir renklilik, bir yerde böyle bir heyecan insan arıyor. Ya mesela şurada Piano Black gibi bir e, lake kaplamı gibi bir konsol kaplaması var. O mesela daha böyle renkli bir heyecanlı bir şey olabilirdi. Yapılabilir yani. Niye olmasın? Yaptık oldu. Donanım olarak e, fiyatına göre donanımları zengin tabii. İşte adaptif cruise kontrolü var. Güzel çalışıyor. Tam durdurmuyor. Ama yani tam durduruyor. Durduktan sonra bir daha devreye sokamıyorsunuz. Bir daha ilerlemeniz lazım.
Şerit takip asistanı ve uyarısı var. Mesela şöyle göstereyim. Şöyle şeritten taşıyayım. Direksiyona dikkat edin. Hop. Eğer bir daha uzun ellerinizi direksiyonda tutun diye uyarı veriyor. Arka dizbaş güzel. Ben bir yetmiş altıyım. Benim koltuk ayarımda oldukça rahat edebilirsiniz arka koltukta. Kol dayaması var, bardaklığı var. Arkada ben bu otomobilde bir iki yüz yirmi volt aradım. Olmalıydı yani. Çünkü yeni Kuga diyorsun. Bir şeyleri daha yeni yapman lazım. Bir iki yüz yirmi volt çok güzel olurdu. Gözlüklüğü var. Tavan da siyah. Tavan siyah tavan seviyorum ama dediğim gibi biraz daha renklilik istiyordu otomobil. Yalıtım olarak ben biraz zayıf buldum. Yani diğer rakiplerinle karşılaştırıyorum. yüz yüz on gibi bir rüzgar sesi duymaya başlıyorsunuz. Acaba köşeli hatlarından mıdır, büyük yan aynalarından mıdır tam bilmiyorum ama, e, rüzgar sesini ben aldım. yüz yirmilerde falan da biraz gelmeye başlıyor. Bu otomobilimiz oldukça dolu. Kör noktası var, şerit değiştirme, takip asistanı var, ön çarpışma ikaz asistanı var. E, adaptif cruise kontrolü söyledik zaten. Bizenon farları var. Karşıdan gelene göre kendini ayarlıyor, işte hüzmesini falan. Güzel bir bizenon sistemi var. Bu kullanmış olduğum Ford Kuga Valencia'da üretiliyor. Bu sene oldukça iddialı rakamlar telaffuz etti Ford yetkilileri. Ee, bu sene beş bin adetlik Kuga satışı öngörüyorlar. Ee, rekabet oldukça yoğun. Ee, eğer bunu başarırlarsa gerçekten büyük başarı olur. İç mekanda yalıtım olarak rüzgar sesi geliyor ama yalıtım olarak yol sesini beğendim. Yol konforunu özellikle beğendim. Konforda da, da daha detaylı bahsedeceğim zaten. Şu an seksenle gidiyoruz. Gayet sessiz. Oldukça sessiz ilerliyor otomobil. Hemen akabinde gelelim konforuna. S T-Line yani on dokuz inç jantları olmasına rağmen bozuk yollarda kullandık. Safranbolu'nun içinde kullandık. Gerçekten etkiledi beni konforu. Süspansiyon ve darbe emişi gayet başarılı. Kısalarda bile, çok keskin yerlerde bile ince yanaklı on dokuz janta rağmen ne bir diplenme oldu amortisörde ne de böyle içeri e, aman işte lastik kopuyor, lastik kesin yarıldı bilmem ne gibi bir his uyandırıyor size. Yol konforu oldukça iyi. Uzun yol konforu oldukça iyi. Dediğim gibi bir rüzgar yalıtımı biraz zayıf. Ses yalıtımı daha iyi olabilirdi ama uzun yolculuklarda konfor anlamında sizi mutlu eder. Rüzgar yalıtımını da bir çıt daha iyi yapsalardı uzun yolda falan e, muhteşem olacaktı. Çünkü uzun yolda yüz altmışla gidiyorduk.
Yol bir anda hani düzgün yoldan mıcırlıya girer ya ve o böyle katman vardı orada. Oraya yüz altmışla girdik. Ben dedim bir şey ol-, olabilir, olacak gibi sandım. Hiç tak tak dedi geçti. Darbe emişi, süspansiyon eşiği çok iyi ayarlanmış. Ki bu ağır bir otomobil, bin altı yüz beş kiloluk bir otomobil. Sprung unsprung weight oranı oldukça iyi. O da yol konforuna oldukça iyi etkilemiş. Gelelim bu otomobilin en merak edilen, zaten bu lansmanı da yaparken özellikle vurguladıkları bir beş dizel motor. İyi yönlerinden başlayayım. Motor sessiz. Oldukça sessiz. Giderken de rolantide de. Bu güzel. Ama rakamsal olarak bakıyorsun, bir beş, yüz yirmi beygir, üç yüz Newton metre torku var. Güzel. Diyorsun ki yeterli ama bu otomobil bin altı yüz beş kilogram ve performans beklentinizi çok karşılayabiliyor diyemem. Biraz hantal. Özellikle sollamalarda ya da yokuş yukarı böyle gazı köklersiniz, kimse yoktur ya orada. Biraz bunda da o e, efekt var. Alt devirlerde geliyor tork. Güzel, ilk otomobili hareket ettirmelerde problem yok ama performanslı kullanımlarda istediğiniz, beklediğiniz performansı pek veremiyor. Zaten sıfır yüz değeri de fabrika verisi on iki nokta dört. Gördüğünüz gibi biraz hantal bir otomobil. Bu motoru Focus'tan da biliyoruz. Focus'ta mesela ben oldukça beğenmiştim. Yani motor çok güzel bir motor. Karakteristiği, devirlenme karakteristiği, alt devirde verdiği torku, bunlar çok güzel özellikler. Yakıt ekonomisi de güzel ama buradaki tek dezavantajı bu otomobilin ağır olması. Burada mesela bozuk yollardan geçiyoruz. Pıt pıt geçiyor ki on dokuza rağmen oldukça şaşırttı beni. Belki bu motorda bir yüz elli beygirlik, yüz kırk beygirlik Kuga için bir versiyon olsaymış çok başarılı olurmuş. Çünkü dediğim gibi motor kötü bir motor değil. Focus'ta falan çok bence güzel iş yapıyor. Sessiz bir motor ki genelde Ford'ların bilirsiniz seslidir biraz. E, motoru beğendim ama ağırlıktan dolayı pek e, otomobili şevkle hızlandıramıyor. Hızlandırıyor tabii ki. Ama çok büyük bir performans beklentiniz olmasın. sıfır yüz on iki nokta dört zaten. E, tabii en güzel özelliklerinden biri de altı ileri powershift çift kavramalı şanzıman olması. Bu şanzımanla birlikte çok uyumlu çalışıyor. Hatta en son E D C kullandım. E D C'den biraz daha iyi buldum bu, e, çift kavrama power shift'i. Vites seçimleri falan gayet net, güzel. Hani otomobil performanslı olsa uzayıp gidecek.
Ama bu güçle tabii normal bir şey yok. Şanzıman oranları da güzel seçilmiş. yüz ile giderken bin yedi yüz elli devirlerde, iki bin devirde yüz on iki kilometre gibi hızlara çıkıyorsunuz. E bu da tabii uzun yol yakıt ekonominizi aşağı çekmenize güzel faydası var. Şimdi motora gelmişken tabii otomobil ağır ve yakıt ekonomisi de tabii merak ediyorsunuz. Uzun yolda altı altı buçuklar. Şehir içinde de kullanımınıza bağlı sekiz ile on arası değişir. Biz dün oldukça böyle tempolu gittik. İşte yüz elli yüz altmışlar, uzun yol, dur kalk sekiz nokta iki yaktı. Ya bu tabii şehir içinde falan aşağı çekilecektir. Ama ağırlığın burada tabii dezavantajını her yerde görüyorsunuz. Hem performansta hem yakıt ekonomisinde. Ee, buraya bir şey eklemek istiyorum iç mekanda. Bu otomobile inmek binmek çok rahat. Bunu kesin belirtmem lazım. Hatta şöyle sağa çekeceğim. Kapının eşiği çok düşük. Hani hiç böyle eğilmeden, bükülmeden otomobile çok rahat biniyorsunuz. Kapı oldukça fazla açılıyor. Bu mühendislik açısından e, düşünülen bir durumdur. Arka taraf da öyle, ön taraf da öyle. Kapı oldukça açılı açılıyor ve bakın aynama da baktım, gelen yok. Sonra yazıyorsunuz. Bakın bayağı burada neredeyse doksan derece, yani bir yetmiş beş derece falan ve eşikte hemen ayağınızı atıp hop inip binebiliyorsunuz. Bu güzel bir detay. Bunu da ayrıyetten belirtmek istedim. Tabii ki bir Ford'un olmazsa olmazı sürüş keyfi ve yol tutuş dinamikleri. Bu bin altı yüz kiloluk tombul bir araba ama on dokuz jantların katkısıyla çok keskin yol tutuyor. Arkası kolay kolay gelmiyor. Gelirse de çok dengeli geliyor. Bayağı keyif aldım. Virajlarda da zorladık. Yani Ford gene burada mühendisliğini konuşuyor. Sürüş dinamikleri ve sürüş keyfi oldu mu Ford'lar diğerlerinden bir tık önde oluyor arkadaşlar. Yani bu kadar büyük kasalı ağır bir otomobil olmasına rağmen beni şaşırttı bazı yerlerde. Dedim herhalde arkası gelecek. Hiç gelmedi. Çok güzel böyle dengeli bir şekilde yolunu tuttu. Şasiye de istediğinizi yaptırabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Ki hani bu otomobilden o kadar fazla sürüş dinamiği beklemezsiniz ama oldukça beklentinizin üzerine çıkıyor sürüş dinamikleri olarak.
Aslında keşke dizel motorla birlikte dört çeker de gelseydi ama gelmeyecek. Sadece benzinli motorda akıllı dört çeker sistemi var. Eski Kuga testimizden biliyorsunuz. Gerçekten akıllı bir dört çeker sistemi. Hangi tekerleğin boşta olduğunu ya da kaygan zeminde olduğunu algılayıp torku ona göre dağıtıyor. Bu sistem Focus R S'te, Edge'de ve Ford Kuga'da var. Gerçekten değerli, kaliteli bir sistem. Yol tutuşta tabii şöyle de bir detay var. Korkuyorsunuz artık. Zorladıkça zorluyorsunuz. Otomobilin limitleri oldukça yüksek. Böyle artık ben ne yapıyorum? Hani bu bir S U V falan diyorsun kendi kendine. Onun için e, Kuga aldığınızda siz de bana hak vereceksiniz. Sürüş dinamikleri oldukça keyifli otomobilin. Keşke bir şöyle bir yirmi otuz beygiri daha olsaydı. Allah, o zaman harika olurdu. Frenlerinden de tabii bahsetmek lazım. Hatta şöyle size fren yapayım. yüzle gidiyoruz. Arkam bomboş. üç, iki, bir. Bayağı kafayı gömdü. Ki dört derece şu an. Kış lastikleri de var. Hemen dörtlerini yakıyor. Freni de oldukça başarılı buldum ben. on dokuz jantlar da lastikte olduğu için iyi bir tutunma sağlıyor. Sotta zoralar var üstünde. Güzel lastik. Tabii gelelim otomobilin fiyatına. Fiyat olarak benzinli dört çeker yüz on yedi bin lira. Dizel otomatik titanyum paket yüz yirmi üç bin liraya alınabiliyor. Oldukça rekabetçi bir fiyat. Ama bu kullandığım S T-Line vergi diliminde de yüzde altmışlık kısma geldiği için yüz kırk yedi bin liraları buluyor. Manuel versiyonunda yüz yirmi üç bin lira. Benzinli manuel dört çekerde yüz on yedi bin liradan alabiliyorsunuz. Aslında rakipleri göz önünde bulundurduğunuzda fiyatlar fena değil, rekabetçi diyebiliriz. Sonuca gelelim. Sonuç olarak yeni Kuga böyle güzel dış tasarımıyla biraz daha albenili olmuş. Eskisi biraz daha kabaydı. Şimdiki Amerikanvari bir görüntüsü de var aslında. Çok böyle hafif kaba kaslı, ızgara falan, biraz edge yorumu da var dış tasarımda. İç mekanda, iç mekanı güzel, ferah fakat biraz bana karanlık geldi. Yani e, renk olarak karanlık. Yoksa e, aydınlık, içi sunroof da alınabiliyor bu arada. Onun haricinde sürüş konforu güzel, yol tutuşu güzel, konforu güzel. Sadece yalıtım bir çıt daha iyi olmalıydı. Rakiplerinden bence bazı e, rüzgar sesi konusunda aşağıda. Fiyatıyla rekabetçi olduğu donanımlar var. Bu segmentte ben de varım diyor. E, siz de düşünüyorsanız bir inceleyin derim. Safranbolu'dan şimdilik bu kadar. Kuga'yı oldukça fazla kullandık aslında. Buna detaylı test de diyebiliriz. Çünkü bayağı uzun yol yaptık. Neredeyse teste geldiği zamanki kadar yol yaptık neredeyse.
Görüşmek üzere. Takibe devam. Güzel testlerle yine karşınızda olacağız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.